Airfryer faydalı mı zararlı mı? Çok sormuştunuz. Avantaj ve dezavantajlarını sizinle paylaşacağım. Artı eksi çizelgesini tutun ve kararınızı yorumlarda benimle paylaşın. Airfryer bize kızartmaya sağlıklı bir alternatif olarak sunuldu. Ben derin yağda bir patates kızartması yapmak istediğimde yaklaşık 750 ml yağ kullanırken airfryer sayesinde sadece 10 ila 15 ml yağ kullanıp ve yağ çeşitime dikkat ettiğimde doymuş yağ maruziyetimi azaltıp toksiklerden uzak kalabiliyorum. Dolayısıyla bu yönden hem doymuş yağ maruziyetini azalttım hem de ne yaptım? Yağı azalttığım için aldığım kaloriyi de azaltmış oldum. Ama çok daha önemli bir şey var. Toksik ve kimyasal bir madde olan kanser ve kalp damar hastalığı riskini artıran akrilamid içeriğinde %90 oranında azalma sağlıyor. Ama dikkatinizi çekmek istiyorum. %0'a iniyor demiyorum. Yani airfryer ile ben kalp damar hastalığı riskimi artıran akrilamidi yine alıyorum. Neye dikkat edeceğim ya da önerdiğimiz ne? Haşlama, fırında, ızgara yöntemlerini tercih ediyoruz. Bunlarda akrilamid oranı yok diyebilirim. Ama airfryer ile yine var. Peki airfryer kullanacağım. Riski azaltmak için ne yapabilirim? Teflon olan hiçbir ürünü almayın. Teflon varsa ikinci bir kap kullanın. Alüminyum folyo asla kullanmayın. Isıyı 170 ila 180 dereceye sabitleyin ve yağın çeşitine dikkat edin. Detaylar açıklamada. İyilik, sağlık dileklerimle.